Herkese merhabalar. Bugün sizlere kronik ürtiker konusunda bilgi vermek istiyorum. Kronik ürtiker nedir? Nasıl gelişir? Teşhisi nasıl yapılır? Tedavisinde neler yapılır? Bunları anlatmak istiyorum. Kronik ürtiker deyince vücudumuzda plak şeklinde kaşıntılı kızarıklıkların altı haftadan uzun sürmesine biz kronik ürtiker diyoruz. Kronik ürtiker deyip geçmeyelim çünkü öyle bir hayat kalitemizi bozabiliyor ki bizim hayat kalitemiz yerlerde sürünebiliyor, depresyona sokabiliyor. Çünkü kaşınmak kötü bir şey. Peki ne yapmamız gerekiyor? Kronik ürtiker azımsanmayacak şekilde sıklıkta görülebiliyor. Onun için özellikle altı haftadan uzun süren ve haftada en az iki gün kaşıntılı kızarıklık ürtikeriniz oluyorsa kronik ürtikeriniz var demektir. Peki kronik ürtiker olunca ne yapmak gerekiyor? Özellikle on sekiz yaşından küçüklerin çocuk alerji uzmanlarınca, on sekiz yaşından büyüklerin de yetişkin alerji uzmanlarınca incelenmesi, değerlendirilmesi bizler açısından çok faydalı olabilir. Çünkü bu uzmanlar alerji konusunda çok deneyimli olan uzmanlardır. Özellikle kronik ürtikerin birçok nedeni olabiliyor. Kronik ürtikerde özellikle kronik ürtikerin nedenine yönelik bir kere vücudumuzun bağışıklık sistemiyle alakalı problemler olabiliyor. Onun için otoimmün sistemle alakalı problem var mı? Karaciğerle alakalı problem var mı? Bunlar değerlendirilebiliyor. Ve tiroid hastalığıyla alakalı ilişki kurulabiliyor. Bağırsak sistemiyle alakalı problemlerden kaynaklanabiliyor. Özellikle bağırsak sisteminde çölyak hastalığı gibi problemler de ürtikere neden olabiliyor. Ve kronik ürtikerin bazen de hiç fiziksel nedenlerle, tetikleyicilerle de karşımıza çıktı olabiliyor. Özellikle soğuğa bağlı, sıcağa bağlı ürtikerler olabiliyor, basınca bağlı ürtikerler olabiliyor veya cildin yazı yazma hastalığı dediğimiz kaşındıkça kaşınan durumlar ortaya çıkabiliyor. Yani kronik ürtikerin fiziksel tetikleyicilerle de olanları var. Mesela bakıyorsunuz suya temas etmeyle alerji olabiliyor veya egzersizle, koşmayla kronik ürtiker olabiliyor. Çünkü vücut ısısının artmasıyla alakalı olan ürtikerler de olabiliyor. Yani çeşitli fiziksel nedenlerle kurdeşen dediğimiz ürtiker olabiliyor. Peki bizler ne yapıyoruz? Bir kere bu fiziksel ürtikerler var mı? Altta yatan bir hastalık var mı yok mu diye inceliyoruz. İncelemeler sonucunda bir sebep varsa o sebebi tedavi etmeye çalışıyoruz. Sebep yoksa da özellikle immünoglobulin E seviyeniz yüksekse tedaviler farklı yöntemler kullanabiliyoruz. Özellikle kronik kurdeşende antihistaminikler kullanılıyor ve tedaviye cevap vermeyenlerde doz bazen dört katına kadar çıkabiliyoruz. Ve dört katına kadar çıkmamıza rağmen hala problem devam edebiliyorsa ve immünoglobulin E değerimiz yüksekse bunlarda özellikle anti-I G E tedavisi kullanabiliyoruz. Aynı zamanda tamamlayıcı tedavi olarak bazı tedaviler kullanabiliyoruz. Bunların başında özellikle ozon tedavisi, ozonlanmış kan uygulayabiliyoruz ve kendi kanıyla tedavi yöntemi uygulayabiliyoruz.
Ve anti-I G E dışında yeni çıkan birçok biyolojik ajanlar var. O biyolojik ajanlar da çok yakın zamanda tedaviye Türkiye'de de girecektir. Yurt dışında bunlar da kullanılabiliyor ama anti-I G E tedavisinde birçok biyolojik ajanların da yakın zamanda tedaviye gireceğini buradan bildirmek istiyorum. Kronik ürtiker özellikle hayat kalitemizi bozan önemli alerjik hastalıklardan bir tanesidir. altı haftadan uzun süren kurdeşenlere genelde kronik ürtiker diyoruz ve kronik ürtikerin nedenine yönelik incelemeler yapılmalı ve daha sonra da tedavisi planlanmalıdır. Kronik ürtiker tedavisiz değildir, tedavisi oluyor ama bu biyolojik ajanlar olsun veya başka tedavi yöntemleri olsun, bazen de immün sistemi baskılayan tedaviler kullanılabiliyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Alerjiden uzak, sağlıklı günler diliyorum.